Darttın kantara soktun. Maşallah arkadaş. Allah, arkadaş yüz kırk kilo. Nerenin malı bu? Yazırın. Boya bak lan, boya bizim danalar kadar var. yüz kırk kilo. Ha. Var mı pazarda başka lan? yüz kırk kilo çıkar mı başka pazarda? Ben göremedim. Ha?
Neler vardır?
Çıkar da ben görmedim.
Neler vardır neler.
Vah, pazarda gerine gerine götürüyor. Dayı nazar değdireceksin ya. Oy. Gördün mü? yüz kırk kilomuş. Darttım diye ya. yüz kırk kilo var var var, kantar var. Tuvaletin yanına git. Orada kantar var. Sok çıkar, sen de ölçersin. Nasıl ağır gelir? Boya baksana la. Dart oradan. Hemen. Ha sıkı diyorsun bunu. Git dart oradan. Hura bağla birini dart gel istersen. Hepsini götürmen gerek yok. E hadi dart bakalım öğren kilo olanı. Gelin la öğrenelim.
seksen yedi kilo biri, doksan üç kilo biri.
yüz kilo da değil ya.
Anasını.
Bırak bırak kantara kadar bir dartalım bakalım. Hızlı götür.
Benim otuz sekiz kırk kilosu var. Benim de en fazla gelsin kırk beş kilo. Şeyine göre değil.
Bu teke gördüğümüz kadar yok, haberiniz olsun.
E neşti diye oy.
Şu teke daha şey.
Bu tabi tabi bu daha dolu.
Randıman olarak oran.
Dur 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 bekle. Hadi.
Bir dakika abi.
Aç şimdi tekrar aç. Bas tekrar oraya bas. Tamam bekle. Dekenmedi abi de. Zarar iki kilo şeydi. Gir.
Kasap. Kasap. Bak ne dedi adam? seksen yedi kilo dedi, seksen beş geldi. Bravo kasap.
seksen beşi güzel.
Sen seksen beş dedin mi? Bravo. Bravo. İşin erbabı hemen biliyor vallahi kilosunu. Bunu kaç dedin?
doksan dört doksan beş kilo.
Ee, sizi bunu katı de dediniz, bu katı geldi.
seksen dokuz. Katı değil.
seksen dokuz. Oynar o, önemli değil.
Aralarında hiç fark yok. dört kilo fark var.
Maşallah. Öbür çocuk yüz kırk kilo diyor onu.
seksen yedi seksen
yüz kırk kilo teke gel. Ha.
yüz seksen beş kilo.
Reis ben bir dolaşıp geleceğim patronun yanına. Aleykümselam hayırlı işler, hoş geldin. Ne getirdin? Buradasın. Şu el arabalarını falan ortadan bir kaldırsınlar.
Yarın yapayım.
Normal gaz yapın yapar.